Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassaynel insane bivalideyhi hamelethu ummuhu vehnen ala vehnin ve fisaluhu fi ameyni en işkur li ve li valideyke ilel masir. Sadakallahul azim. Sevgili kardeşlerim, dün anne ve babalarımızdan bahsediyorduk. Günümüzdeki en büyük problem ve sıkıntılardan bir tanesi aile yapımızın bozulması. Dolayısıyla yani ataerkil aileden böyle çekirdek aileye doğru dönüşmemiz. Dolayısıyla evden anne baba çocukların haricinde kimseyi kabul etmemek. Ama bizi dünyaya getiren, bizi büyüten anne ve babalarımıza o evlerde yer bulamamamız demiştik. Onun için sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ela ünebbiyüküm bi ekberil kebair. Size diyor üç büyük günahı haber vereyim mi? El eşrake billah. Birincisi Allah'a şirk koşmaktır. Kardeşlerim, büyük günahlardan bir tanesi Allah'a şirk koşmak. Zaten Allah'a şirk koştuğun zaman dinden de çıkarsın. Dolayısıyla bu dünyanı da ahiretini de ne yapmış olursun? Kaybetmiş olursun. İkincisi ve ukukul valideyni. Anaya babaya itaatsizlik etmek. Bakın kardeşlerim, geçen derslerimde de söyledim. Anne ve baba hakkından sonra Allahu Teala bizden hesap soracağı en önemli ikinci hakla ana ve baba ve ana ve babaya yapılan saygısızlık ve itaatsizliktir diyor.
Bunun da hem suali hem de cezası ağır olacaktır. Çünkü birinciye şirk koşan dinden çıkar, ana babaya isyan eden de ne yapar? Hem bir dünyasını berbat eder, hem de ahiretini berbat eder. Üçüncüsü ve şehadeti zuri diyor, yalancı şahitlik yapmak. Kardeşlerim, bu üç büyük günaha dikkat edelim. Allah'a asla şirk koşmayalım, gizli veya açık. Ana babaya saygısızlık yapmayalım. İtaatsizlik etmeyelim. Üçüncüsü de kesinlikle yalancı şahitlikte bulunmayalım. Hatta kendimizin ana ve babamızın aleyhinde bile olsa doğru söyleyelim, doğrudan şaşmayalım. Çünkü yalancı şahitlik en büyük günahlardan birisidir. Kardeşlerim, özellikle ana babayla alakayı kesmek, sıla-i rahimde bulunmamak, yani doyduğun ve doğduğun ve doyduğun memleketi, hısımını, akrabanı, işte kim varsa amcan, dayın, halan, teyzen vesaire. Onları ziyaret etmemek, sıla-i rahim budur. Onların kalbini kırmak, yani anne ve babanın kalbini kırmak, ana ve babaya küsmek. Bakın, değil mi? En çok dinlediğimiz, duyduğumuz, haberdar olduğumuz olaylardan bir tanesi anne ve babaya küsmek. Ne demek ya? Anne ve babaya küseceksin ve yıllarca onları ziyaret etmeyeceksin. Gelip hal ve hatırlarını sormayacaksın. Kardeşlerim, işte bunlar da büyük günahlardandır. Kırılabilirsin, darılabilirsin, tartışabilirsin ama küsmek asla Müslümana yakışmayan vasıflardan bir tanesidir. Küstüysen de hemen ne yapacaksın? Onların gönlünü alacaksın, gideceksin, ellerini ayaklarını öpeceksin. Hatta anaların ayaklarının altını öpeceksin. Çünkü eğer cenneti umuyorsan, cennete gitmeyi umuyorsan, eğer ki annenin kalbini kırmışsan, ona haksızlık etmişsen, git anayın ayağının altını öp, onun helalliğini al kardeşim.
Sahabeler, Alkame isminde bir sahabi vardı. Ölüm döşeğinde başına toplanmış bütün sahabiler, hatta büyük sahabiler, Alkame ruhumu teslim edecek, şehadet getir diyorlar. Ama Alkame'nin dili dönmüyor. Dili tutulmuş artık. Şehadet getiremiyor. Ki sahabi cennette müjdelenmiş. Dolayısıyla Peygamberimizin en yakın arkadaşları, dostlarından bir tanesi şehadet getiremeden gidecek günahkar olarak. Hemen koşuyorlar, Peygamberimize haber veriyorlar. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, Alkame kelime-i şehadet getiremiyor. Dili tutuldu ama ölüm döşeğinde, yani sekerat-ı mevt. Peygamberimiz duyar duymaz hemen kalkıp Alkame'nin yanına geliyor. Aynı şeyi Peygamberimiz de tekrar ettiği halde Alkame'nin dili çözülüp de şey, kelime-i şehadet getiremiyor. Peygamberimiz düşürüyor. Kimi var Alkame'nin? Annesi var diyorlar, yaşlı bir annesi. Çağırın şu kadını diyor. Alkame'nin annesi gelince diyor ki, ey teyze veya her ne demişse, Alkame ile senin aranda, oğlumla senin aranda herhangi bir dargınlık, kırgınlık var mı? Diyor ki ey Allah'ın Resulü, geçenlerde diyor bir tartışma oldu hanımıyla benim aramda. Oğlum beni desteklemedi, hanımını destekledi. İşte o zaman birazcık kalbim kırıldı oğluma. Bakın sevgili kardeşlerim. Hanımıyla diyor biraz tartışmıştık. O da hanımının tarafını tuttu. Haksız olduğu halde ve birazcık ona kalbim kırılmıştı. Ve Alkame bu işlediği günah yüzünden, yani annesinin kalbini kırdığı yüzünden kelime-i şehadet getirip de rahat rahat ruhunu teslim edemiyor. Allah'ın Resulü diyor ki, ey kadın diyor, hakkını helal etsen. Bak ruhunu teslim edemedi. Etmem Allah'ın Resulü diyor. Çünkü kalbim çok kırıldı. Tamam diyor. Ashaba sesleniyor. Gidin odun toplayın diyor. Tabi anne yüreği merak ediyor. Allah'ın Resulü bu odunun için toplayacak. Diyor ki Allah'ın Resulü ne yapacağım o odunları? Diyor ki toplayıp ateş yakacağım. Sonra Alkame'yi diyor onun içine atıp yakacağım. Allah'ın Resulü diyor olur mu, ben anneyim. O benim oğlum, ben ona nasıl kıyarım? E kadın diyor bu dünyadaki odun ateşine dayanamıyorum da. Eğer bu haliyle ruhunu teslim ederse cehennemdeki ateşe nasıl gönlün razı olacak? Tamam diyor Allah'ın Resulü. Sen odunları toplama, ateşi yakma, oğlumu içine atma, ben hakkımı helal ediyorum diyor. Anne yüreği. Dolayısıyla Alkame'nin dili çözülüyor, kelime-i şehadet getiriyor ve rahat rahat ruhunu teslim ediyor. Kardeşler, Yani dedik ya, özellikle annelerin hakkı ödenmez. Bir gün sahabeden birisi çıka geldi. Dedi ki ya Resulallah, anam ve babam öldükten sonra onlara yapabileceğim bir şey var mı? Onu bana bildir dedi. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurdu. Evet dedi, onlara dua eder, günahlarının bağışlamasını dilersin. Eğer ki vasiyetleri varsa o vasiyetlerini yerine getirirsin. Akrabalarını koruyup gözetirsin. Dostlarına ikramda bulunursun. Baba dostu. Hani bakın deyim olarak geçmiş bize değil mi? Baba dostu. Baba gibidir yani. Ona babana gösterdiğin saygıyı babayın dostuna da gösterirsin. Dolayısıyla kardeşlerim, özellikle babalarımız ve annelerimiz vefat etse bile amcalarımız, dayılarımız, halalarımız, teyzelerimiz, yani sıla-i rahim dedim ya başta. Onların hepsini mümkünse ziyaret edelim, rızalarını alalım, gönüllerini alalım ve hayır dualarını alalım. Bunlar ana babanın rızasını almak gibidir. Çünkü ana ve babanın nedir bunlar? Akrabalarıdır. Bir gün Peygamberimiz giderken bir mezara uğradı. Mezarın başında bir müddet bekledi ve o mübarek gözlerinden yaşlar döküldü. Ağlıyordu Allah'ın Resulü. Seferdi tabi. Gittiler. Dönüşte tekrar aynı mezara uğradı Peygamberimiz. Bu defa o mezarın başında gülünce sahabe merak etti. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, buradan giderken bu mezarın başında ağladın. Gelince niye güldün diye sorunca Peygamberimiz dedi ki bu adam dedi ölmeden önce bunun hanımı hamileydi. Ve adam öldükten sonra bu çocuk dünyaya geldi. Ve şu anda bir yaşına geldi. İlk defa Allah dedi ve onun Allah demesinin yüzü su hürmetine Allahu Teala bu adamın günahlarını affetmiş ve kabir azabını da ne yapmıştır? Kaldırmıştır. Giderken çok büyük azap çekiyordu ama şu anda bu azaptan kurtulmuş, rahatlamış durumdadır dedi. Kardeşlerim, Şunu söylüyorum. Anne ve baba gayrimüslim bile olsa onlara iyi davranmak dinimizin emridir. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma radıyallahu anh şöyle dedi. İslamiyet'i kabul etmemiş olan annem ziyaretime geldi. Tabi Müslüman olmadığı için ben endişelendim ve Allah'ın Resulüne gittim. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, annem beni ziyarete gelmiş. Ona ikramda bulunabilir miyim diye sordum. Allah'ın Resulü, evet ey Esma, o senin annendir, ona iyi davran. Yani ona yiyecek gibi hediyeler ver. Onu kendi annen gibi karşıla. Kardeşlerim, gördüğümüz gibi bırakın Müslüman anne babayı, gayrimüslim anne baba bile olsa onlara da itaat etmek, onların da meşru olan, helal olan isteklerini yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Çünkü ana ve babaya iyi davranmak cennet vesilesidir. Sevgili Peygamberimiz anne ve babasının sağlığında onlara yetişip de cennete gidemeyene ne diliyordu biliyor musunuz? Ragime enfün sümme ragime enfün sümme ragime enfün. Üç defa. Burnu yerde sürtülsün, burnu yerde sürtülsün, burnu yerde sürtün. Gâlemen ya Resulallah. Kimin burnu yerde sürünsün ey Allah'ın Resulü dediklerinde gâle dedi ki men edreke ebeveyhi indel kiber ahaduhuma ev kilahuma felem yedhulul cennet. Yani ihtiyarlığında anası veya babasından birine, ikisine veyahut da birine yetişip de onların sebebiyle cennete giremeyenin burnu yerde sürtülsün dedi. Kardeşler, demek ki anne ve babaya iyi bakmak, onların kalbini kırmamak ve onlar dünyadayken onların hayır duasını alamamak, zengin olup da bütün servetini kaybedip iflas eden tüccarın hali gibidir. Çünkü yapmış olduğu bütün amelleri, toplamış olduğu bütün sevapları ne yapıyor? Alıp götürüyor.
Daha önce de dedik, anne ve babalar evimizin bereket vesilesidir. Huzur ve bereketine vesilelerdir. Anne ve babalarımız, onlara iyi bakalım. Asla onları evin dışına, yani huzur evlerine terk etmeyelim. Tamam, yaşlı insanlara bakmak zordur. Onun için mükafatı da büyüktür. Çocuklaşıyorlar. Belki altlarına yapıyorlar. Belki sürekli bir şeyler konuşuyorlar. Sürekli bir şeyler istekte bulunuyorlar. Ama her ne kadar zor olsa da sabreden ne yapıyor? Sıratı geçiyor. Yani zor ve külfetli olan işin bedeli de mükafatı da nedir? Çoktur, fazladır. Onun için onların, onların o durumlarından elimizden geldiği kadar onları üzmeden, kırmadan, incitmeden onlara bakmaya çalışalım sevgili kardeşlerim. Özellikle de buradan gençlere de seslenmek istiyorum. Maşallah gençlerimiz de azaldı. Ama anne ve babalarımızın sözlerini dinleyelim. Onların tecrübelerinden faydalanalım. Çünkü tecrübe kolay kazanılan bir şey değildir. İnsan başına gelirse, yaşarsa bir şey öğrenir. Ama bizden önce o anne babalarımız o tecrübelerin bedelini ödeyerek o tecrübeleri edinmişlerdir. Eğer ki onları dinlersek biz hiç bedel ödemeden o tecrübeleri elde etmiş oluruz. Mesela daha önce de söylemişimdir. Belgesellerde yaşlı hayvanları aslan saldırılarına karşı genç hayvanlar korurlar. Aslanın önünden geçerler, aslanı şaşırmaya çalışırlar. Hatta kendileri o aslana yem olurlar. Ama o ihtiyar hayvanı ne yapmazlar? Aslana kaptırmazlar. Sebep nedir biliyor musunuz? Çünkü ertesi yıl göç yolunu en iyi bilen o yaşlı hayvandır. Yani sürüyü zayiata uğratmadan en az kayıpla yerine ulaştıracak olan o hayvandır. Onun için ne yapar gençler? Kendilerini feda edecek olsa bile o yaşlıları korurlar. Kardeşlerim, biz de anne ve babalarımızın tecrübelerinden faydalanalım. Onlara danışalım, istişare edelim. Onların görüşlerini alalım.
Son bir hadis okuyacağım ve sohbetimi inşallah tamamlayacağım. Sahabeden bir tanesi gelerek Resulullah'a dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ma hakkul valideyne ala valideha, validehima. Ana ve babanın çocukları üzerindeki hakkı nedir? Efendimiz kısa bir cevap verdi. Hüma cennetüke ve naruke. Yani annen ve baban senin ya cennetindir ya cehennemindir. Bakın kardeşlerim, Peygamberimizin ana baba hakkını soran bir sahabiye verdiği cevap. Ya senin cennetindir ya da cehennemindir. Eğer ana babana itaat edersen, onun o zor gününde, o sıkıntılı anında ona yardım eder, ona bakarsan, o belki de senin nedir? Cennetindir. Eğer ki ondan kaçarsan, belki de çok iyi bir insan olmana rağmen o seni cehenneme götürecek nedir? Azabındır. Evet, gecemiz hayırlı olsun. Allahu Teala